Pain is over, feel the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine PUBG Mobile oynuyorum. Arkadaşlar bugün önüme gelen ilk iki silahla oyunu bitirmeye çalışacağım ve kazanmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Şöyle atlayan var mı diye bakıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım ilk silahımız ne olacak? Şöyle bakıyorum. MK12 aldım arkadaşlar ve vektör aldım. Atlayan oldu. Üste. Sen böyle bakalım. Kar 98'i var be. Şu MK ile değiştirsem olur mu arkadaşlar? Ne olur. Tamam değiştirmeyeceğim. Şaka yaptım. Ne aldıysak o gençler yani. Bu işler böyle. Şuradan bir silah sesi geldi. Ama kaskım yeleğim yok. Bir kask yelek bulmam lazım. Yoksa ölürüm. Biliyorsunuz hemen bir mermide bayılırız yani. Bayılırsak da ölürüz. Tek girdik. Şurada bir yelek gördüm. Onu alayım. Ayak sesi. Neredesin? Nereden sıkıyor bu? Burada. Canı çok az. Arkadaşlar canı çok az. Bas fare bas. Öl kardeşim sen mi? Beni çok uğraştırdı ya. Şu kim? Halüsinasyonlar görmeye başladım. Burada adam gördüm ha. Vallahi bir an nasıl oldu refleks olarak bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar buradan 3 kill ayrılacağım sanırım. Başka gelen giden var mı olur mu bilmiyorum. Şunu da alayım. Evet ayak sesi. Geliyor.
Burada beni bekliyormuş. Burada beni bekliyormuş DP ile. Evet arkadaşlar, gitmediğimiz iyi olmuş. <laughs> Yani iyi ki kask yelek almaya gelmişiz. En azından bir 4 kill aldık buradan. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, en azından bir 4 kill aldık burada. Güzel oldu. 2 kask yelek almaya gelmişiz diyelim. Şöyle çıkıyorum bakalım. Hop, şunu şöyle, şunu şöyle yapacağım. MK'da 4x kullanacağım. Bir bandaj basalım şöyle. Canımız şey oldu zaten, enerji içmişti. Evet arkadaşlar, ne tarafa doğru gidelim? Şöyle kırmızı alana doğru. Ya da bir drop atsın bakalım. Drop'a doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım gelen olacak mı? MK12 ve vektörle oynayacağım. Elime ilk gelen silahlar bunlardı. Serinin devamını gelmesini isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bu arada yapmamı istediğiniz bir şey varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Birini de şuraya attı drop'u. Şöyle bakayım, gelen giden var mı? Yok. Ben şu evin oraya gideyim ya. Ve zona ölmek istemiyorum. Evet, bir çatışma sesi. Oo, çok iyi değil mi yerim ya? Yerim var ya, efsane. Şöyle bakıyorum. Sağa sola gelen olacak mı? Yukarıdan bir çatışma sesi geldi. Oo. Şuradan bir ses geldi. Çek bakayım şunun içine.
Sen bir öl. Birileri daha sıkıyordu arkadaşlar ama kim sıkıyordu inanın bilmiyorum. Allah'ım AVM var ya. Vallahi almayacağım. Arkadaşlar almayacağım. Yemin ediyorum. Challenge yapmasam var ya şu an o kadar mutluyum ki benden mutlusu yoktu yani. Birileri bir yerden denedi de. Nereden denedi arkadaşlar? Göremedim. Şöyle bekleyeceğim biraz. Bir enerji içeceğim. Şunu AVM vardı, alamadım ya. Alamadım. Nereden sıktı şimdi o yakışıklı? Alan nerede? 6 kişi kaldı arkadaşlar. Fena gitmiyoruz vektörle. <laughs> MK12 biraz az kullanıyorum ama olsun. Bir kilimizi çaldırdık. Yapacak bir şey yok. Uzaktan bir AVM falan yemeyiz umarım. Kar 98 falan. Şuraya drop düşmüş, o tarafa gideceğim. 5 kişi kaldı arkadaşlar. O 5 kişiyle ben alırsam var ya, üf, 10 numara olur he. <laughs> Arkadaşlar şu evin çatısına çıkmayı düşünüyorum. Gelen giden olur mu olmaz mı bilmiyorum ama oradan bir bakacağım etrafa, kim var kim yok kim nerede. Şuradan şöyle drop'u görüyorum en azından. Şu arabayı alıp gezeyim ben en iyisi ya. Evet, soldan biri sıktı. Oba, sağdan da sıkıyorlar. Şu taraftan. Şöyle park edelim arabamızı. Bakalım neredeler. Gördüm seni. Hop sen bir öl bakayım.
Sen şunu bir ye. Ölmen lazım senin. Hadi aslanım. Ateş bile etmesine izin vermedim. O mouse'a dokunmasına bile izin vermedim arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Nefes bile alamadı ya. Acıdım şu an ha. Neyse şurada bir kit basalım. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Teki benim. İkisini de alırsam 9 kill. Çok güzel olur. Dediğim gibi gençler, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Seriye devam etmemi istiyorsanız. Şöyle alana gireceğim. Şurada bir cam basacağım. Şundan basayım hatta. Oo, uzaktan birileri deniyor. Bak tam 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 benim kafama sıkıyor. Nereden sıkıyor göremiyorum ama. Çok uzaktan atıyor yani. Alana giriyorum arkadaşlar. Şurada arabayı bırakacağım. Arabadan yaya devam edeceğim. Şöyle güzel bir konum almak istiyorum kendime. Gelen giden var mı arkadan? Bakayım şöyle. O bomba geldi bir tane. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Nerede olabilir diye. Büyük ihtimal yatıyorlar. Şöyle enerjimi içeyim. 12 metre var alana ya. Şurada bir sis bulutu var. Onu arkamdan attı. Bomba atan ama. Ya şu kayanın arkasında ya diğer kayanın arkasında bir yerde ya.
Evet arkadaşlar, alandayız. Bekleyeceğim biraz. Tamam, gördüm senin nerede olduğunu. Şuradan bir yerden sıktı. Hop, arkadan yedi. Gördüm seni. Seni gördüm. Sen bana ateş ederek çok büyük ayıp ettin kardeşim. Kendine çok iyi bak. Lobide görüşürüz diyelim o zaman. Boom. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.